Burada eğer sigorta şirketi hakikaten uzun vadeli bir işbirliği içerisinde yürüyecekse bu iş, acente adeta sigorta şirketinin şubesi gibi, yani siz acente olarak bir şirketle çalışıyorsunuz, başkalarıyla çalışmıyorsunuz. Aranızda da bir şey var, sadakat ilişkisi var. O da size bunun şeyini, karşılığını veriyor. Böyle bir işbirliği varsa bu kurumsallaşmış, 30 sene, 50 sene, 40 sene sürecek. Biz bunu teşvik edici olmak istiyoruz ve bunun her iki tarafında faydasını olduğunu düşündük. O amaçla konulmuş bir hükümdü. Ama orada hani niye o sermaye koyuyor, koymuyor? Yani orada yalnızca bir tanesi şeylerden, destek unsurlarından. Ama bana sorarsanız kurumsallaşmış uzun vadeli ilişkiler faydalıdır. O ya piyasa kendi kendine oluşturacak onu ya da biz belli ölçüde teşvik edeceğiz. Dediğim gibi tek başına ondan sermaye isteyip istememek o kadar da önemli değil aslında.